Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Katarina aldım, 530-540 puanlardayız. Zaten sezon bitimine son 5 gün mü 6 gün mü ne kaldı? Bu saatten sonra dereceli oynamanın da bir önemi yok, kazanmanın da kaybetmenin de hiçbir önemi yok. Yani bu saate kadar, bugüne kadar zaten sezonu bayağı uzun tuttular bu sezonu ilginç bir şekilde. Kazanabildiğinizi, kastığınız puanınızı kasacaktınız. Bu saatten sonrası dediğim gibi zaman kaybı. Çünkü 5 gün sonra 6 gün sonra sıfırlanacak. Videonun başında şu detayı size vermek istiyorum. Bu sezon arkadaşlar çok fazla sıfırlanacak. Yani normalde Challenger Elo'lar işte Elmas 1'e kadar düşerken bu sezon büyük ihtimalle Zümrüt'e kadar düşecek Challenger'lar. Herkes çok fazla düşecek. Bunun sebebi yine gelecek olan damga sistemini adaletsizlik olmaması açısından herkese çok alt ligden başlatmış olacaklar. Bu da yeni oyuna girenler ya da kendini yetenekli hissedenler, yok abi ben kazanamıyorum şöyle böyle deyip bahane arayanlar için getirilmiş bir çözüm diye düşünüyorum ben. Herkesi bir anda çok düşük lige alacaklar. Yani büyük ihtimal Zümrüt'e kadar falan düşürürler bizi. Normalde Diamond 2, Diamond 1'de başlıyorduk. Zümrüt 3, Zümrüt 2'ye kadar falan düşeriz diye düşünüyorum. Herkes eşit olması açısından bayağı bir düşürecekler. Çünkü damga sistemiyle kasılacak bu saatten sonra. Bu aklınızda bulunsun. Eğer bir hedefleriniz Challenger olma gibi düşünceleriniz varsa bu sezon, özellikle sezon başı sizin için çok iyi bir seçim olacaktır deyip maçımıza başlayalım. Videonun başında arkadaşlar bir like, bir yorum atarsanız sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz bu tarz videoların devamı kanalı desteklemek için beni takip edip abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum abone olan herkese. Karşımızda Riven var. Riven Katarina'da Riven win matchup arkadaşlar. Bunu da ben söylememe hiç gerek yoktur herhalde. Riven orta koridor karşısına Katarina orta koridor çektik. Şu minyonları kaçırmadan alalım. Riven her türlü win matchup'ı. Riven Katarina'nın hard counter'ı, bir ton stun'ı, damage'i falan çok yüksek. Riven meta olan bir şampiyon. Bunu bildiğim için Riven'a karşı bayağı bir safe oynayacağım. Çünkü her fight'ta büyük ihtimalle kaybedeceğiz Riven'a karşı. Ama adamı tahrik etmek için emoji falan spamlarsam tilt olur, üstüme atlarsa şu an yaptığı gibi. Mesela bu hareketler hep hata onun için bence. Güzel, erik yemeye döndü büyük ihtimalle. Şu minyonları alalım abi kaçırmadan.
Bayağı bir safe ve hatasız oynamaya çalışacağım. Elomuz da Grandmaster 500 küsür puanlar olduğu için hataya yer yok abi. Jungle ve orta koridor <laughs> oynuyorsanız. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kanaldan bildirim almıyorum abi. Güzel dürttüm lan yine. Çok iyi evet. Yok ölürüz, erik yok. Kanaldan bildirim almıyorum diyorsanız abone olundu. Aha at flash'ını. At flash'ını. Aa adam flash atmadı. Aha yeni mi atıyorsun oğlum flash?
Düşmanlarını gafil avla.
Ya kankamsın ya. Kaçtı o. Ölmesek bari diyecekken öldük. Kankamsın yani. O flash orada mı atılır kankamsın? O çimenden çıkar çıkmaz flash atsa kestik adamı. Kaçacağı yeri de yok Riven'ın. Kankamsın gerçekten Pantheon.
Tereddüt eder.
Çok kötü oldu ya. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Neyse. Nasıl toplayacağız? Kill verdik abi iki tane. Şu minyonları hızlı hızlı pushlayalım.
Korktun mu?
Aha Thresh geldi. Push aldırmak için. Gel oğlum Thresh güzel. Hızlıca bana buraya pushlat. Thresh. Pushlat kanka bana. Güzel güzel pushlat pushlat. Tamam şimdi beraber çıkalım yukarıya gel. Aynen öyle. Bu Thresh var ya, Thresh kankam ya. Orada aa, burada görüş. Aha görmediler la bizi. Thresh tuttu, bir ultim var. Çok güzel. Onu da flash attı. Güzel. Güzel. Bundan sonra benim en iyi kankam Thresh'tir ya. Helalsin lan Thresh. Yatın aşağı dedim. Aha Riven geldi. Geç geldin ama kanka. Riven ulti de kullandı. Manyak Riven da bugün. İyi iyi. Şimdi hemen bir de pushlayayım ben. Erikleri de yiyeyim gelmişken buraya kadar. Shen ne durumda? Shen kesmiş bir kere. Güzel. Riven'la kafa kafaya oynamaya hiç gerek yok ya aslında ama şöyle dürtersem bıçakları kullanaraktan belki bir nevi ileride keserim onu. Belki o da böyle çok naz yaparsam hani. Baksana benim vurduğum bıçak adama sinek ısırığı gibi. Savaşçı ya.
Dans edelim.
Ah be, o minyon kaçmasaydı. Güzel. İlk item bitti benim aslında. Base atılabilir bir. Buraya pushlamak lazım. Ah lan Shen. Güzel. Şu son minyonu da alalım hemen.
Aha. Çok iyi trash. O flash aldık. Çok güzel. Hemen base'leyelim. Enayi flash abi o. O flash'ın ismi enayi flash arkadaşlar.
İlginç.
Hemen tekrar tekrar mid'e gidiyorum. Tekrar tekrar ve tekrar mid'e pushlayacağım. Minyonlar çok hızlı geliyor ya sürekli. Riven yukarı roamlıyor. Dikkat edin ona. Ha, buradaymış.
Zevkle.
Adama Q atıyorum. Canı gitse mi gitmese mi diye düşünüyor.
Sabırsızlanıyorum.
Aha. Hep yanlış hareketler bunlar.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Bak güzel dürttüm. Bayağı vurdum lan. Keser miyiz? Stun yemesek. Aha, Pantheon geldi. Ah be, Ignite'ı da attım.
Seçimimi yaptım.
Neyse, al hemen Dragon al. O gelmeyecek fight'a. Ne yapıyor lan bu? Yat lan aşağı. Çok güzel ejder. Alev ejderi. Alev ejderi var. Riven'ı kestim. Bundan daha güzel bir şey varsa o da BMW'ye sahip olmak ama yani o bize gelmez aga.
Akıl eder.
Güzel. Hemen gidip Herald'da oynayalım abicim. Abicim kankacım. Karşı Kai'Sa jungle gidiyor alamete. Alameti alıyorlar. Pantheon oraya yetişelim kanka. Atma oğlum ulti ya. Sıkıştırıp seni kesmeleri yok mu orada? Geliyorum geliyorum ama.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Geliyorum, oynarız. Geldim. Çok güzel, devam et. Can gitmiyor adamların ya. Ölsün bu kanka. Güzel. Yok, Riven'a oyun devam edemem.
Seçimimi yaptım.
Güzel, alameti aldık mı? Verdik alameti. Alameti verdik. Kill aldık. Ya Word'ümüz denebilir mi? Denir ya. Şurayı da pushlayalım. Güzel. Hemen eriğini de alayım onun.
Hedefe doğru.
Ah, şöyle oyna bana ya. Plate de alalım bir tane. Bitirdim oyunu şu an kafamda. O Riven geldi. Oğlum bu Irelia'ymış lan. Ben bunu niye bir an... Ha, Riven'ın şey kostümü var ya. Pembe olan. Onun gibi yürüyordu lan. Dedim Riven ne alaka bir an. Bu kostüm de iyiymiş. Güzel kaçırdı. Gel buna.
Zevkle.
Öl artık. Soraka yürüyen ambulans.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Her yerden can basıyor adama ya. Şu anti-heal alayım direkt base atıp. Şu anti-heal'ı aldım ya. Şimdi var ya, o ben bu anti-heal'ı aldım. Şimdi onlar düşünsün abi. Soraka'yı saf dışı bırakacağız bu anti-heal'da.
Neden?
Gayet güzel oldu.
Çünkü yapabiliyorum.
Direkt anti-heal almayı düşünmem. Riven çok önde oynuyor. Flash attı yine. Güzel.
Seçimimi yaptım.
Kaç kişi bir ward'u kesiyor burada? 5 kişiler. Lucian yok burada. Lucian yok. Lucian yok. Fightlama. Ulti attı Shen ama Lucian yok kanka. Ya babacım. Lucian'ımız yok.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Oynar mıyız aslında ya bir anda dönsek? Çok zor abi. Çok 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 stunları var. Aha. Girer miyim? Yok, giremem. Yok yok. Ezreal falan var. Riven var. Oraya Riven öldü de Irelia var. Soraka bile bozuyor Katarina'yı ya. Yok, yemedi oraya girmek Totom. Ya Lucian yeni geliyorsun kanka fight'a, gözünü seveyim senin ya. Allah'ını severim senin kardeşim. En tepeden koyayım sana ya. Oyuncuların çoğunun hatası bu abi. Kimse haritaya bakmıyor oyun oynarken. Yani hiç oyunda olan bitenden haberi yok çoğu oyuncunun. Kimse bakmıyor ne oluyor botta, aşağıda, yukarıda. Kör topal gibi herkes kendi koridorunda oyun oynuyor.
Katliam başlasın artık.
En büyük eksiğiniz bu arkadaşlar. Mid oynayan adam hiçbir zaman nerede ne olduğuna bakmıyor. Jungle oynayan adam gank atacağı koridor dışında hiçbir yere bakmıyor. ADC kendi koridorunun dışarısını umursamıyor ya. Top lane zaten Allah'a emanet. Genel olarak hatalardan bahsettim. Gel buna.
Seçimimi yaptım.
Çok güzel.
Gelecek sefer.
Güzel. O ne güzel ultidir lo.
Ne o? Yoksa korktun mu?
<clears throat>
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Soraka bir anda. Aha, ne yapıyor lan bu? Ulan sen kafayı yemişsin. Kesme, çok güzel.
Hayat bu.
Ultim var aslında, oraya dive atılır. Dive atılır, dive atılır, ultim var. Ve dive kimin umurunda hocam? Gel Herald'a gel. Bizim Pantheon'umuz
Seçimimi yaptım.
Pantheon. Herald'ı alacağız hocam. Pantheon. Pantheon. Herald'ı alacağız kanka. Babacım selamünaleyküm Pantheon.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Aldılar ki. Ultim var Pantheon, atla ultini. Kanka. Çok stun yedim. Yanlış ulti attım ya.
Çocuk
Help me.
Seçimimi yaptım.
Aha. Pantheon'a bak, yeni ulti atıyor ya. Geldim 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 bir daha. Topu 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 topu. Güzel. 4 kişi kestik ama Herald'ı verdik.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Galiba. Herald'ı ha çaldık mı? Çaldık, güzel. Pantheon çok kötü oynadı burada ya.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Niye o kadar geç attı ultiyi anlamadım. Pant mal mısın çocuğum sen? Geldi bir tane. Ne oluyor oğlum? Bir anda flame'ler havalarda uçuşuyor.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Güzel, iki dragon oldu bizim.
Sabırsızlanıyorum.
Bir anda oyun hızlandı chat ya. Ne oldu bir an böyle? Şu Zhonya'yı da bitirelim de öyle gidelim. Şimdi focus mokus yeriz, bir şey olur. Zhonya'mız bulunsun da. Rabadon bitirdik zaten. Küre de bitirdik. Anti-heal'ımız da var. Şu an tek yapmamız gereken şey 5 vs 5 fightlamak. 5 vs 4 değil. 5 vs 5 yani 5 vs 5. 1 2 3 4 5.
Kan istiyor.
5 vs 5 yani. Başka dil bilmiyorum. Yo, Arapça da biliyorum lan az çok.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Hamsettim mi? Hamsi mi? Hamşik mi? Yok, Hamşik futbolcuydu. Hamse galiba. Hamsi. Aha. Üf, damage'i görüyor musun? Çok güzel. Devam devam devam. Çok iyi, devam et.
Gelecek sefer kaç.
Ha tamam tamam tamam. Çok kule, çok dara girdiler. Bırak bırak. Çok dara girmeyelim abi, kule altına satış olur. Hiç gerek yok. Oğlum adamlar bir kişi eksik fight istiyorlar.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Aslında savaşırsak savaşırız da o kule dibinden onları çekmemiz lazım. Çünkü kule altında bir stun mutan yersek eğer o fight'ı kaybetme olasılığımız yüksek ki Lucian'ımız da yok burada bizim.
Zevkle.
Bak Ezreal'a bak, çimenlere skill atıyor reis. Reis ya.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Say to Israel.
Sabırsızlanıyorum.
Oyunu soğutmaya çalışıyorlar. İzin vermesek de olur aslında ama.
Sabırsızlanıyorum.
Burada çok sağlam fight çıkacak chat gibi. Gibimsi yani. Çıkabilir, çıkmayabilir. İlk engage'i güzel atan. Aha. Çok içeridesiniz. Orada bir sürü stun var. Girdim. Oo, ben girdim, adamlar çıktı.
Çocuk oyunu.
Çok stunları var diye rahat rahat giremiyorum ki ya. Kötü savaştık, kötü savaştık abi. Sal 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 burayı.
Düşmanlarını gafil avla.
Kanka ultim yok orada benim ya. Deniyorum. Oho, telefon kasıyor. Telefon kasıyor. Telefon çok fena kasıyor. 30 FPS'lere falan düşüyor telefon. Ultim var.
Gelecek sefer hayat.
Öldük ya. Aha ölmedik. Çok güzel.
Yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Güzel. O da düştü. Çok iyi. Çok iyi. Adamın yazdığına bak. Baya kötü oç diyor Katarina'ya. Ya free win alıyorsun, üstüne bir de konuşuyorsun ya. Şu yanım neyse. Ya bu Türkler var ya, 2-4-7 oynuyorsun kanka.
Sabırsızlanıyorum.
Yaptığın hiçbir şey yok. Düzgün bir ulti atamadın oyun boyu.
Katliam başlasın artık.
Bir de takıma flame atması yok mu bu Türk oyuncuların? Helal kardeşim. 99 bin maç atıp Master'da oyna, sonra gelen takıma kötü falan de. Helal oğlum. Helal reis.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Önümüzdeki sezon plattan Zümrüt'e çıkmak için çabalayacak bu arkadaş. Şu an oynadığı Elo'nun değerini bilemiyor. Neyse base atalım hemen. Burayı da iyi pushladık. Şurada bir savaş istesek direkt oyunu bitiririz aslında ya. Düştü mü o? Çok güzel. Devam edin oraya. Geldim, ultim de var ama çok kule altı. Çok kule altı. Telefon kasıyor. Çok fena kasıyor. Öldük mü? Öldük. Çok fena kasıyor abi. Telefon ısındı bu sıcak havada. Video çekmesi dert. Oyun oynaması dert. Allah'ım ya. Satıyoruz ama şu an. Of, helal Pantheon'dan. Geliyorum kanka daha ejderine, yavaş oynayın orada biraz. Bekle biraz yavaş oyna. Burada bitiririz oyunu gibi ya.
Sadece aptallar
Dikkatli abi, bu fight kaybedersek oyun biter. Lucian gel artık. Lucian arkada. Lucian hadi oğlum. Girdim valla. Oo çok güzel ya. 2. Şu 3. Gel bakayım buraya. Hop yat aşağı 3. Dördüncüsü nerede? Arka tarafta galiba. Lan lan lan, adam diğer tarafta. Ay flash falan attım hep. Yakalar mıyız? Ay yakaladık. <laughs> 4'te 4 çok iyi abi. Biter oyun. Shen'in attığı ultiye bak. Fight bitti, ulti atıyor reis ya. Free win aldı Shen.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
<clears throat> Bir an Ezreal arkada sandım. Adam <laughs> önde gördüm adamı sonra.
Çocuk oyuncağı.
Bir an elimle ayağım birbirine girdi orada. Neyse güzel. Telefon çok kasıyor. FPS çok düşüyor ya ara ara. Hava sıcaklığından dolayı. Bir yere telefon almak lazım da. Ya fiyatlar selamun aleyküm diyor resmen. %98 verdi. Çok iyi. 526 olmuşuz. Bayağı iyi. MVP olduk. 11-2 oynadık. Kaç vurmuşuz? 36K vurmuşuz ve açık ara çok fazla vurmuşuz. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın 18.00'da başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın.